Arkadaşlar, hamur kaldı. Şimdi Gürcistan mantısı şey yapacağım. Gürcistan gibi saracağım.
Hamur kalmadı. Seni seviyor diye.
Heh.
Seni seviyor diye.
Şimdi, Aynen.
Ona döndük. Anladın mı?
Aynen.
Bu kadar mı oluyordu içi?
Şimdi bu küçük biraz ince olduğu için açılmasın diye. Şöyle göstereyim. Bakın.
Kıymayı oraya götürme, kapanmaz. Kıyma ortasında olacak.
Bohça.
Şeyi var orada bak, büyük oluyorsa bak şurada bununla kes.
Büyük bir şey bulayım. Ha?
Sana dedim ya.
Tamam.
Canım dedim ki kase mi büyük mü büyük bak dedim sana ya canım benim.
Daha büyük. Evet.
Bu kase küçükse büyük kase vereyim.
Yok, iyi bu.
Tamam.
Ha, bu çok
Orta kısmına. Orta kısmına.
Orta kısmına koy.
Aç, aç elini.
Bakalım. Çok çok o.
Yok, çok değil.
Ama bu hamurumuz kalsın.
O var orada, var. Var.
Var mı?
Var. Sen kenarını şey.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Gürcistan mantısı. <laughs> Hinkali, hinkali. Gürcüce. <laughs> Hani giden Gürcistan'a giden varsa belki görmüştür. Ama o bizimkiler büyük, biz biraz orta yaptık. Kibarca. <laughs>
Ya içini daha fazla koyabilirsin.
Yok, at, çat, at, açılmasın. Açılmasın diye. Şöyle arkadaşlar.
Az daha koy.
Ki açılmasın. Böyle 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 böyle. Sen de yapacaksın.
Kesiyor onu.
Ben sana kesin vereceğim şimdi.
Kes ver bana.
Bekle. Şöyle.
Sen kes ver bana. Bak.
Veriyorum. Bak. Buyur. <laughs> Böyle göstersene kameraya.
Tamam, yapandan sonra göstereceğim.
Tamam.
Ne yapayım ben şimdi burada taşın üstünde yapıyorum.
Tamam.
Hani mermerin üstünde. Bak Leyla'cığım, seninkinden büyük oldu bak.
Olsun. Oy, çok güzel olmuş.
Heh.
Kamera.
İlk defa gördüm ha şu.
Gürcü mantısı. Görünmüyor mu?
Wow.
Böyle.
Güzel.
Kes bana kes.
Veriyorum.
Kes.
Aferin.
O içine az koydun.
Aa, çıkmasın diye hamur var.
Leyla bak. Haydi sen kes bakayım. Oradan değil.
Tamam.
Böyle şey, ziyan etme.
Onu devam edeceğim zaten.
Aşağıla. Ha buradan, ha buradan ağrı. Aşağıla aşağıla böyle kes.
Devam edeceğim zaten.
Ziyan etme.
Al canım.
Ver bana. Ben içini fazla koyuyorum.
Tamam.
Benim Gürcü ben oldum. Sen değil.
<laughs>
Benim yanımda hiç yapılmadı ama ben bunu internette görmüştüm.
Hmm.
Onun için.
<laughs>
Ha şurada döndere döndere böyle. Tabağın içinde görünüyor mu?
Öyle de olur.
Heh, görünüyor.
Görünüyor.
Gürcü mantısı.
Hı hı. Biz bugün coştuk. Yani yemek yapası geldi hepimizin. Yok, Hatice Hanım'ın şey mantı fikriydi.
Gürcistan mantısı.
Evet. Hinkali.
<laughs> Ben Giresunluyum. Gürcistan mantısı yapayım şimdi.
<laughs> Hinkali de.
Hingali.
Hı. Azerbaycan'ın da hengel. Ama etsiz.
Hengelin içi boş oluyor. Ben Kars'ta durdum oğlumun görevinde.
Evet. Evet.
Onlar hengelin içi boş.
Hı hı.
Gördüm. Ay tereyağı doldurdular. Beni öldüreceklerdi.
Bir de soğan kavuruyorsun, bir de yoğurt.
Onu sevmedim hengeli.
<laughs> Hengel.
Ya da ağırdı tereyağı, çok ağır demek. Bayat tereyağıydı.
Ama hengel de güzel.
Senelik. Hengel güzeldir ama yağ beni öldüreceği de tansiyonumu yükseltti.
Cici'ye söyleyelim de yapsın bize hengel.
Ha, hiç yapmış mı geldi geleli cici? Cici paraları biliyor tek. He, derim hala bize hengel yap. Yani hengel değil ya, bundan yapsın.
Bundan mı?
Hı hı. Ya bizim bu Karadeniz'in bir şeyleri var. Gördüğünü yapıyor. Ağzını doldursun.
Abdullah abim de yiyse bu etliden turşu yiye yiye adam şey yaptı.
O kim kız?
Benim kaynım vardı Abdullah. Erdal'ın amcası önceden.
He.
Hı hı. O da yiyse. <laughs> Turşu yemese turşu yiyordu adamcağız. Devamlı. Para kalsın diye turşu yiyordu.
Alemsin ya.
Abdullah abim. Abdullah abim nereye gittiğini söylemiyor. Neredesin? Yenge neredesin diyor bana. Kendi nereye gittiğini söylemiyor de benim nerede olduğumu söylüyor. Nerede olduğumu soruyor.
<laughs>
Abdullah abim. <clears throat> Abdullah Çoban mı diyelim? Ne diyeceğimizi de bilmiyor.
Abdullah Bey.
Ha, bey bey olamaz. Bey olmak
Biraz zor.
biraz zor değil ama zor bazen. Ha bunu ne?
Şimdi bunu katacağım şimdi. En büyüğünden yapacağım.
Az bak, ha bu ne yavruşum?
O bebesi, bebişi. Onun bebişi.
Bu Gürcü mantısıymış.
Evet.
Leyla Hanım çok sevdiğinden ben de manevi annesi olarak bir tane dedim ki yesin dedim.
Canı sağ olsun. Canı sağ olsun.
Kalın yine olmasın. Kalın yine olursa olmaz.
Yok.
Az un atacağım.
Can dilek tutarız.
Az un atacağım. Neye dilek tutacağım?
Büyük kime düşerse.
Yok dilek.
<laughs>
Büyüğü sen olsun. Ben istemiyorum. Ne büyük istedim ne küçük. Gül gül. <laughs> Gül.
Ay anam oy.
Gül.
Şimdi bunu büyüğünden koyalım hepsini buraya.
Kalın kalın olursa eyvah.
Onu anneler olsun. Bunlar, bu anne, bu çocukları.
Beğenirsek arada bir açarız.
Aynen.
Yoğurda sarımsak konuyor mudu?
Hangi yoğurda?
Hayır, bunları haşlayacaksın da üzerine yoğurt koy.
Karabiber koyuyorum.
Ha, yoğurt koymuyorsunuz.
Yok.
Yoğurtsuz.
Aynen.
Hayır ama ben buna yoğurt konuluyor. Sen kendinkine koyma.
Kim ne istiyorsan koysun.
Sen kendi bu
Ha bunu da böyle saracağım şimdi.
nasıl sarıysan sar. Kalın yine yenir mi? Kenarlarını kes.
Bir şey olmaz kenarları.
Kenarlarını kes, çok büyük değil.
Kesme canım.
Kendin bilirsin. Yine kendin bilirsin dedim.
Ha.
Ben ne kadar şeyim hem ha, idare eder anlayışı.
Anlayışlı. Hı.
Burada bir tane hamur daha var ama o da bu da olmaz.
Var mı?
Onu hengel yaparım ha.
Denge.
Şimdi hay hengel yapalım. Hangel, hangel. Bilmezler ki. Hangel diye böyle kesiyorsun yine onu.
Evet.
Ama içleri boş. İçi boş olanlara hangel değiller. Ben Kars'ta durduğumdan Kars'la Gürcistan yakın birbirine.
Evet.
O tarafta ya. Oradan ağrı biliyor.
Bu da onun bebe, bu anneleri, bu annesi, bu da onun bebeleri. Böyle.
Onları nasıl atacaksın içine?
Kaynar suya.
Yok tamam, hayır biliyorum. Tek tek mi atacaksın? Nasıl atacaksın?
Evet, tek tek atacağız.
Sen kendinkini yap önceden. Önce bu benimki, bu Leyla'nınki, bu annesi, bu çocukları.
<laughs> Evet.
Bu anne. Anne mantı oldu.
Evet.
Dur bakalım nasıl olacak. Şu bu da benim buranınki gibi yapmış oldum.
Türk. Halis mulis Türk.
Şimdi az suyu kaynıyor.
Kaynıyor, atıyoruz. Şimdi atanda da çekeceğim.
Az zeytinyağı koyayım. Suyuna bir iki damla yine de şeyle koyayım <laughs> biraz.
Neyse onu çekmeyeceğim koyanda.
Yok yok, çek çek.
<laughs>
Çek. Ya.
Evet, kaynamış suya hanım şey ne yapıyoruz? Kaynamış suya zeytinyağı.
Az zeytinyağı koyalım. Böyle.
Ne için onu da söyle.
Yapışmaması için tuz atacağım. Ya böyle. Tuz da koyayım. Suyuna. Böyle. Tuzlu olur sonra da. Az kaynasın. Mantıyı koyacağız. Bunu ayırım.
Bakayım aç bakayım ne? Ha, sardığım şey.
Sarma.
Sarma. Hmm.
Yani onun altını da yakayım. O da pişsin. Burada
Çok değil mi bugün yemekler?
Olsun. Yarın öbür gün sen alır gidersin.
Ha, o da olur.
Sen de alır gidersin. Böyle suyunu koydum. Böyle kapatayım. Dur, tuz koyacağım üzerine. Soğan koydum o da az yani tuzunu da böyle biraz sepeliyor.
Serpeliyorsun.
Üzerine tamam.
Daha yağ koymayacaksın he?
Yağını biraz sonra koyayım mı şimdi?
Yok, nasıl istersen.
Az bir kaynamaya başlasın sarma. Ondan sonra yağını koyacağım.
Bu kaynadı ya.
Ver ben tutayım, sen at şeylerini. Ver bana.
Emecek hangisini atıyoruz?
Kendininkini.
Benimkini mi?
Seninkini.
Evet, anneyi atıyoruz ve çocukları. Ama annenin kocası yok.
At.
Şöyle. Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bu pişenler üzerine çıkacak herhalde, değil mi Leyla'cığım?
Evet. Evet. Sonra seninkini atarız.
Hı hı. Ben yoğurtlu yapacağım.
Nasıl istersen.
Hı hı. Herkes nasıl isterse öyle. Burada da sarma bir şey. Şunu burada da sarmamız. Sarma şey. Düşürdün.
Evet, sonra Hatice Hanım'ın mantısını atacağız.
Yok, yok. Hayır, onu atacağız sonra. Ver bana. Alır üzerine çıkacak ya pişmeyin. Görsünler canım.
İzlerler mi acaba süre uzun olduğu için?
Ya onu kadar değil.
Otursunlar izlesinler ya. Çay kahve yapın, izleyin bizi. <laughs>
Ya ne diyorlar? Yanlış olanları yazın bize yanlış diye.
Evet.
O kepçeyi oraya, neyse dezgah yeni yapıldı temiz ama oraya bıraktın.
Ya bir şey yanlış bir şey yaptıysak onu söyleyin bize.
Tabağı buraya koy. Tabağı getir. Pişti. Hiç haşladın mı kendin?
Haşladım tabii ki. Bir 5 dakika sonra hazır. Çabuk haşlanıyor bu. Sonra seninkini.
Tamam, ondan sonra benimkini. Ben böyle tut bunu. Ben yoğurt çıkarayım kendiminkini nasıl olacağını.
İyi çıkart, benimkini de çıkart bari.
Sen yoğurt koymayacaksın mı?
Beraber yeriz.
Sen yoğurt koyacaksın mı?
Canım eklerim, önemli değil. Ama bizde Gürcistan mantısının üzerine yoğurt koymuyorlar. Şey koyuyorlar. Karabiber ve öyle yiyorlar.
Ha, öyle yiyorlar.
Hı hı.
Siz öyle yiyorsunuz.
Evet.
Yok, biz mantıyı az sarımsaklı yoğurt bir de pul biberle böyle şey yapıyoruz.
Hı.
Sen burada yedin ya yoğurtlusunu ya.
Hayır.
Ya hazırdan yaptım ya ben hazır mantı.
O hazırdı.
Tamam, bunu yapmadım. Hazırdan yaptım. Şeyini yedin ya.
Hmm.
Unuttun. Misafir gelmişti yine.
Tamam, ben hatırladım.
Ama Ayşe ablalar falan öyle değil miydi?
Kalmıştı. Verdin. Onu mu diyorsun?
Şeyi düşürdü.
Evet, benimki bitti, seninkini atalım.
Al al, bir elinle al. Bittiyse. Bir elinle al.
Deneyelim bakalım.
Aman suyun içine düşürürsün telefonu.
<laughs>
Kaynar suyu mahvolur. Puslu olur, o kadar da çok yakın tutma. Geleyim mi?
Çatal alayım. Çatalla bakacağım şimdi.
Yok Ne?
Olmuş mu?
Kaynar kaynar yenmez. Pişmiş mi diye mi bakayım?
Pişmiş.
Ben alayım mı?
Güzel olmuş.
Ben alayım mı? Daha pişsin mi?
Yok, gerek yok.
Annesini en son alacağım. O daha büyük.
Annesine. <laughs> Sonra seninkileri atar.
Bak açılmamış. İlk defa yaptım.
Peki seninkileri atarsak annesiyle pişse olmaz mı?
Yok hayır. Ha olabilir. Annesinin yanında dursun. O biraz pişsin diyorsun değil mi? Büyüyor.
Evet.
Tamam. O pişsin. Hı, seninki.
Ha.
Şimdi benimkini atayım. Onu da görsünler. Sonra yoğurtlar kanlık ayrı.
Evet.
Az bakayım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ay maşallah maşallah.
Acaba çok mu olacak? Hepsini atmasam mı? Biraz sonra da buna çok olur.
Aynen.
Da iyi olmaz sonra. Şey suyu az olur. Gene.
Evet.
Yok var boşluk.
Var mı? Varsa koy.
Var. Var.
Böyle karıştır, hafif karıştırayım.
Yok yok karıştırma olur. Yukarı çıkacak.
Tamam.
Karıştır. Yukarı çıkacak şeyi.
Hı hı. Bu da Hatice Hanım'ın eseri. <laughs> Seninki kaç dakika sonra bulacak?
Üzerine çıktı bir alacağım.
He.
Çok değil.
Tamam.
Seninki kadar uzun durmaz. O şey çok büyük olmadığından, seninki büyük olduğundan biraz geç haşlandı. Benimki geç. Sarımsakları yıkıyorum. Sarımsakları soydum.
Evet.
Elimi şey yapayım. Yoğurda sarımsak rendeliyorum.
Hı.
Kendi o küçük mantıya.
Hı.
Bir de yağ yakacağım üzerine. Tereyağı ile az sıvı yağ koyacağım. Kırmızı biber, süs. Bakalım kiminki lezzetli olacak. Seninki mi benimki mi Leyla Hanım?
<laughs> Ama içi aynı.
İçi aynı olsun.
<laughs>
Ama benimki yoğurtlu sarımsaklı. Seninki değil. Şu şey nasıl alacağım?
Olmuş mu?
Ay ya burada şey olmak üzere.
Olmak üzere mi?
Tabii yukarı çıktı. Seninkini alalım onun içinden büyük yine.
Ha, benimkini alalım.
Tabağını getir.
Annesi.
Ay yine şeyi çıkardım. Büyük yağdanlığı yine yağ kabını yine çıkardım bilmeyerek. Bu seninki.
Ha, annesi o.
Annesini ortasına mı koyuyorsun? Ama görülmez o zaman.
Hı hı.
Seninki o zaman görülmez.
Hı hı.
Tamam mı?
Yok, az az az. Sen karabiber burada. Kendininkine neyse
Yok, olsa ben istemiyorum karabiber.
Niye?
Bu öksürük yapar bana. Öksürük. Koyayım mı biraz?
Ama dur, çekerken koy. Şimdi koyma.
Öyle mi?
Ya şimdi değil, görmeyecekler ki. Ya da alacaksın oraya götür. Yerken koyarsın ya da az altını bir sıkışacak mı? Bu tereyağı.
Baya iş yapayım yani.
Hı?
İş, baya yapayım.
Sen mi ben mi?
Ben tutuyorum ya.
Kırmızı biberi ben nereye koydum? Tuzu falan iyiydi değil mi?
Evet.
Az
Zaman doluyor.
Soğuk koyacağım. Bir şey var da. Kap neyse.
Tamam mı?
Tamam. Şey yapacağım, ne yapacağım biliyor musun? Bir şey, kaba alacağım, sade bir şey yok. Bu da biber. Böyle. Kapatayım altını. O kabı bana verir misin sana bir zahmet? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ben tutuyorum. O Hatice Hanım'ın eseri.
<laughs> Mantıya gelin mantıya.
Vallahi ben her zaman söylüyorum. Hani videoda aynı şehirde yaşasaydık.
Bir sene 6 aydır mantı yapacaktık. Şimdi yapıyoruz.
Yok.
6 ay değil de hani 2 aydır yapmadık. 2, 2,5 ay.
Yok şey diyorum, aynı şehirde yaşasaydık.
Sen tut, güzel tut. Ben de bir de tutuyorum, elim şey oldu. Yok yok, öyle bir şey. İçinde kalmasın. Yok, ipi çıkmış. İki tane şeyden yaptım.
Peki.
İki hamur. Bir hamurluk da sana şey yufkasını açtım ya. İki tane kendime açtım, bir tane sana açtım. Senin mantına. Sana derken ne? Mantı bizim tabii ki yemek.
Tamam mı? Tamam oluyor.
Var yine, getir.
Ama video zaman kapanır.
<laughs> Tamam.
Gel.
Tamam. Ha, şeyini koymadım. Yoğurdunu falan koy. Kapat, bir tane açabilirsin ya da getir o zaman.
Yok daha yok.
Kapanmadı onu iyi bilin, getir.
Evet. Yoğurtluyoruz.
Sarımsaklı yoğurt.
Hı hı. Oh mis. Mis mis. Ne güzel koktu. Onu sonra mı yaparsın?
Ha, takır tukur söylesene bana.
Çarçurt. Hı. <laughs> Ha, olsun, biz doğal davranıyoruz.
Biraz unutkanlık. Unutkanlık var.
Biz doğal davranıyoruz.
Unutkanlık.
Hı hı.
Unutkanlık oldu. O bile bile değil.
Aynen.
Çok rahatsızlık verdimse kusura bakmayın. Şey yapıyorum. Özür diliyorum. Ay, tereyağı. Az da sıvı yağ koydum.
Oh.
Mantıya gelin mantıya. Buyurun. Seninkini de dökeyim mi ya? Hı?
Ben dökerim sonra daha. Bu kadarcık canlarım. Aa da bizim mantılarımız. Bu annesi, bu da çocukları.
Yoğurtlu yemezmiş Leyla Hanım.
<laughs>
Yoğurtlu yersin.
Biz de öyle yiyorlar ama yok canım, öyle de yiyebilirim, fark etmez ama biz de öyle yapıyorlar. Hmm. Oldu, vedalaşalım.
Buyurun.
Buyurun bize gelin.
Takır takır takır.